Ne?
Vahibi. Vahibi. Ümmeti Hazretleri. Vahip. Vahip. Sen de istersen pişman olursun.
Helvetiye tarikatının Ahmediye koluna bağlı Elmalı Halvetilerinin piridir. Tam adı Abdülvahhab. El-Ümmi. El-Ümmi El-Vahidir. Şiirlerinde çokça kullanıldığı mahlas olan Vahibi Ümmi ismiyle tanınır. Lakabı Ümmi olmakta birlikte bu ümmiliğin okur yazarlık bir ilgisi bulunmamaktadır. Aksine tasavvufi kanadına yüksek irfan sahibi yüce bir zat olduğuna işaret etmektedir. Elmalı'da doğan Vahibi Ümmi'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemekte. Ee, ilk ümmi talimini yöredeki medreselerde tamamlayan Vahib Ümmi, tasarrufi ve manevi terbiyesi ile Halvetiye tarikatının Ahmediye kolunun Piri Manisalı Yiğitbaşı ve Veli Ahmet Şemseddin'i Mar Marmaravi'den almış ve onun intisap etmiştir. Marveli'nin vefatıyla birlikte Elmalı Vahibi Ümmi aracılığıyla bir tarikat merkezi haline gelmiş ve yaklaşık üç asır yani üç yüz yıl konumunu sürdürmüştür. Bazı şehirlerde artık olup e, kalmayacak kadar şikayet etmesinden Vahibi Ümmi'nin yaklaşık yüz on yüz yirmi yıllık uzun ömrü sürdüğü anlaşılmaktadır. Hicri bir Şaban bin dörtte miladi bin beş yüz doksan beş memleketi Elmalı'da vefat etmiştir. Pınarbaşı mevkiinde türbesi halen bir ziyaret yeridir. Vaktiyle eğitim ve irşat faaliyetlerini sürdürdüğü bugün metfun bulunduğu mezarının bitişiğindeki Hankâhı türbesiyle birlikte bin dokuz yüz yirmi beş yılında bin dokuz yüz yirmi beş döneme ait Varhadi Hususiye Mal Müdürü memuru tarafından yıktırılmıştır. Yıllar sonra tekrar yaptırılan türbede kendisiyle birlikte eşi ve iki çocuğunun mezarı da bulunmaktadır. Bunu yıkan mal müdürü demek ki iyi bir insan değilmiş. Okudun mu orayı?
Ne?
Orayı bir oku istersen.
İyi bir insan değil miymiş?
Evet. Bu değil, bu değil.
Vallahi.
Orayı oku, o zaman anlayacağım ne demek istediğimi. Mal müdürü gidiyor bunu yıktırıyor C H P döneminde.
Bak.
Oku ya, okur musun lütfen?
Ya şunu bile siyasete sokuyorsun ya dayı, ben anlamıyorum seni ya.
Ya okur musun lütfen ya?
Başka yere tartışıyor.
Türbeyi bile siyasette yapıyorsun ya.
Lütfen oku. Lütfen oku.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında yıktırılmış bura. Mal müdürü yıktırmış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Demek ki hanımının kabri bu. Kendisi zaten ki bu. Bu da çocuklarıymış. Allah rahmet eylesin diyoruz. İnşallah bunların şefaatlerinden bizler de istifade ederiz. Burası Antalya'nın Elmalı ilçesinin merkeze bağlı e, böyle bir tepelikte meftun bulunan zat. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatırsın inşallah. Şefaatlerine de bizleri nail olalım inşallah.